Merhaba arkadaşlar, ben Mehmet Duhutlu, değerli öğrencim Tonguç Hazretleri ile beraber size bugün modifikasyon konusunu anlatacağız.
Estağfurullah.
Modifiye araba gördün mü evladım hiç?
Hocam gördüm. Benim zaten modifiyeci derler bana hocam. Biz böyle Peugeot yüz altılar olsun. Ondan sonra Doğan, Şahin bu tarz araçların modifiyesiyle ilgileniyoruz hocam.
Allah Allah. <laughs> Evladım, sanayide yerim var ha.
Sanayide yerimiz var.
Şimdi modifikasyon deyince Kamil abi <laughs> şey fitness Kamil mi?
Aa, Kamil abi. Evet hocam, Fitness Kamil.
Ha. Şimdi evladım bak, modifikasyon nedir onu anlamaya çalışıyorum. Çevre şartlarıyla oluşan değişimler. Bak mesela sen gidelim ki Antalya'ya gittin. Tabii senin amacın Antalya'ya gitmekte farklı bir amacın var ama diyelim ki tişört giyip işte tişörtle dolaştın diyelim.
Evet, gezmek ve tarihi yerleri görmek hocam.
Tişörtle dolaşınca bir kolunda bir amele yanığı olmaz mı Tonguç'um? Hani amele bronzu, yani kolunun bir kısmı yanar, burası da bembeyaz kalır değil mi?
Amele bronzu diyelim hocam ona. Aynen hocam.
Biz buna amele yanığı diyoruz. E, şimdi bunun olması senin genlerini değiştirdi mi? Hayır. Senin dış görünüşün değişti.
Değişim. Evet.
Çirkinleştin. Ama senin genlerin değişti mi? Sen yine genlerinde güzel bir insansın, merak etme.
Kaliteli bir insanım hocam.
Veya diyelim ki sen cılız bir insansın. Bakıyorum göbeklerin var falan. Sen bu şekilde Kamil abi gibi çalışsan, fitness Kamil gibi böyle manyak gibi vücut yapsan, bu senin genetiğini değiştirir mi?
Hocam.
Hayır, değiştirmez.
Hayır.
Bu çevre şartlarıyla oluşan bu değişimler kalıtsal değil Tonguç. Bu çok önemli bir laf. Bak, kalıtsal mı?
Anladım hocam.
Hayır Tonguç. Örneklere verir, verirsek kaslı vücut, buradaki Kamil abi gibi, bronz ten buradaki gibi. Bunlar evet pembe don gibi birazcık feminen olmuşlar.
Pembe don giymiş hocam <laughs> yalnız Kamil abi.
Bu kadar kas çalıştıktan sonra evet, evet.
Biraz nötrlemesi lazım, evet.
Şimdi özel örnekleri ise bunun çok önemli. Bunlar sınavda çıkıyor bak.
Hmm.
Arılar, çuha çiçeği, Himalaya tavşanı, sirke sineği. Hayda diyeceksin. Bunlar ne ya?
Hayda.
Yani tavşanla mı uğraşacağız? Şimdi bakalım. Nedir?
Tavşan yaptılar adamı ya.
Özel örneklerini ön, şey yapmaya çalışalım, öğrenmeye çalışalım. Çuha çiçeğinden başlayalım. Çuha çiçeği nasıl bir bitki biliyor musun? Bir çiçek, tabii ki çok güzel bir çiçek. Bu çiçeği ben eğer on beş derecede yetiştirirsem kırmızı oluyor evladım.
Allah Allah.
yirmi beş derecede yetiştirirsem beyaz oluyor.
Maşallah.
Ben bu <laughs> eğer bunu ben tekrar aynı şekilde farklı farklı ortamlarda yetiştirirsem bundan da beyaz, bundan da kırmızı çıkabilir. Yani neye bağlı? Ortama bağlı Tonguç.
Anladım hocam.
Aynı şey sirke sineklerinde de öyle. on beş derecede yetiştirirsem, yani soğukta yetiştirirsem normal düz kanatlı oluyor.
Evet hocam.
Bak, düz kanatlı oluyor. Eğer sıcakta yetiştirirsem, yirmi beş derecede yetiştirirsem larvalarını bunların kıvrık kanatlı oluyor. Yumurtalarını tabii. Kıvrık kanatlı oluyor. O zaman düz kanatlı ve kıvrık kanatlı sir-, sirke sineğinde. Burada ise kırmızı veya beyaz oluyormuş, bunu unutma.
Anladım hocam.
Neye bağlı demek ki?
Anladım hocam.
Sıcaklığa bağlı. Burada sıcaklık etkisini görebiliyoruz.
Ortam ısındıkça durumlar değişiyor.
Aynen, ama bunların genetiği değişmiyor. Bunların çocukları yine ortama göre değişebilir.
Anladım hocam.
Bunu unutma.
Anladım hocam.
Arılara bakalım şimdi. Arılarda ise dişi arı var. Dişi arıyı ben alır, polen ile beslersem işçi arı oluyor evladım.
Allah Allah.
Kova kova bal taşıyor.
Aynen hocam.
Pet, şeye, kovana.
Ama arı sütüyle beslersem kraliçe arı oluyor. Bak tacını takmış, mutlu bir şekilde sadece yeni nesiller üretmek için çalışıyor.
Hmm. Anladım hocam.
Kraliçe arı olabilmesi için iyi beslenmesi gerekiyor.
Anladım hocam.
Polenle beslenirse, normal beslenirse işçi arı, unutmayalım. Bu da çevre şartlarıyla dişi arının genetiği değişmiyor. Bak unutma, özelliği değişiyor.
Anladım hocam.
Himalaya tavşanına bakmışlar. Adamlar demişler ki Himalaya tavşanı bembeyaz ama buralarında böyle siyahlıklar var. Ulan demişler biz bunun bir kısmını şurasını demişler ki tıraş edelim demişler.
Allah Allah.
Tıraş etmişler tıraş makinesinde işsizler. Tabii.
İyisiz hocam adamlar.
Ulan adam Himalaya tavşanı niye tıraş eder ya? Ya ben hayatta öyle.
Hayvanlara zarar veriyorlar hocam. Beni sinirlendiriyorlar. Ben hayvanları çok seviyorum hocam.
Elam deney için tabii de yani birazcık saçma bir deney olmuş gerçekten.
Ha pardon. O zaman olabilir. Tamam pardon. Pardon. Olabilir.
Ondan sonra bir bakmışız. E, Tonguç'um bak bir de bakmışız burayı tıraş edilen yerden ne çıkmış biliyor musun? Bir de üstüne tabii buz koymuş tıraş edilen yere. İşsize bakar mısın yani?
Tövbe.
Bunu alıp buraya koymuş. Bir de bakmışız şuralarda siyah tüyler çıkmaya başlamış.
Allah Allah.
Ya ne kadar garip bir şey değil mi? Ulan niye tıraş ediyorsun? Niye buz koyuyorsun? Bu da saçmalık. Ama siyah tüylerin çıkması ayrı bir şey. Demek ki bu da modifikasyon. Demek ki soğuğu görünce hayvan üşüdüğü için siyah tüy çıkartıyor.
Kıyamam hocam. Kıyamam.
Ama tabii bu aslında beyaz bir hayvan. Bunu unutmayalım.
Anladım hocam.
Demek ki modifikasyon kalıtsal değil Tonguç.
Değil hocam, evet.
Bunu unutmayacağız. O zaman ödüllü sorumuz nerede bizim ya? Ödüllü sorumuzu unutmuşuz.
Hocam bu sefer de ödüllü soru sormayın. Veya sözlü olarak sorun hocam ödüllü soruyu.
Bu sefer de o zaman bak ödüllü soruyu sana hemen yazayım, tamam mı? Ödüllü soru diyelim ki e, sence diyelim ki ödüllü soru sence evladım e, kaslı bir çocuğun, kaslı bir e, kamilin diyelim
Evet hocam. Evet hocam. Ben değilim değil mi o?
çocuğu kaslı mı doğar? Bu soru kaslı mı doğar? Bak bu soruyu yap.
Yani babadan oğula kas geçer mi diyorsunuz?
Aynen babadan oğula kas geçer mi? Yorumlara gönder bakalım.
Tamamdır hocam.